Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün size İstanbul'da yaşayanların bilebileceği ya da bildiği bir olaydan bahsedeceğim. Boğaz'da Aşiyan Mezarlığı vardır. O mezarlığın yolundan geçerken, deniz kenarındaki yoldan geçerken arabalar 3 kez kornaya basarlar. Bu olaya ben de şahit olmuştum. Neden basıldığını sorduğumda da bir aşk hikayesi, hazin bir aşk hikayesi olduğunu söylemişlerdi ama kimse bu kadar detayını bilmiyordu. Ben de yeni öğrendim ve sizlerle onu paylaşmak istiyorum şimdi. Bir delikanlı gece geç saatlerde Aşiyan Mezarlığı'nın önünden geçerken mezarlığın önündeki yıllanmış ağacın altında yere oturmuş ağlayan bir genç kız görür. Çok şık bir kıyafetle Aşiyan'ın önündeki dev ağacın altına çökmüştür kız ve hıçkırıklarla ağlamaktadır. Delikanlı yardım etmek düşüncesiyle yanına gider, kendini tanıtır. Neden ağladığını sorar kıza. Kız da yakın bir zamanda trafik kazası sonucunda tam da durdukları yolda arkadaşlarını kaybettiğini ve üzüntüsünden ağladığını söyler. Delikanlı kızı sakinleştirir, ayazdan korunsun diye kendi ceketiyle kızı sarmalar ve sabaha kadar sohbet ederler. Sabah gün ışırken kız artık evine gitmesi gerektiğini söyler ve başka bir söz etmeden arkasını dönüp Aşiyan yokuşuna tırmanmaya başlar. Delikanlı onu izler ve evini öğrenir. Aradan günler geçer fakat delikanlı o kızın etkisinden kurtulamaz. O gece sabaha kadar sokak ortasında geçirilen zamanda kıza aşık olduğunu fark edince daha ciddi ve resmi bir ilişki için kızla tekrar konuşmaya ve kızın ailesiyle tanışmaya karar verir. Kızın evine gider, kızı sorar. Kızın annesi, sanırım bilmiyorsunuz kızım vefat etti deyince delikanlı çok şaşırır. Birkaç gece önce yaşadıklarını anlatır. Evin hanımı onu dinlerken bayılır. Evin beyi ile kendine getirirler kadını. Ayılırken imkansız diye bağırır kadın. Benim kızım öldü.
Delikanlı yaşadığına mı, anlatılana mı inanacağını şaşırmış durumda şok geçirir. Herkes biraz daha sakinleştiğinde baba anlatır. Kızım 2 yıl kadar önce arkadaşlarıyla eğlenmeye çıktığı gece eve dönerken yolun aşağısında arkadaşlarıyla bir trafik kazası geçirdi der. 3 kişiydiler. Üçü de öldü. Delikanlı inanamaz. İnatla geçen gece onunla tanıştım der. Üzerindeki kıyafeti tarif eder. Bu kıyafet kızın öldüğü gece üstünde bulunan kıyafettir. Kızın resmini görür. İşte bu der. İşte bu. Anne ve baba ne dedilerse de delikanlıyı bir türlü ikna edemezler kızın 2 sene öncesi öldüğüne. Ve bunu delikanlıya ispatlamak için onu kızın mezarlığına götürmeye karar verirler. Ve mezara gittiklerinde hepsi yeni bir şokla sarsılır. Delikanlının ceketi kızın mezarının üstündedir. Delikanlı arka arkaya yaşadığı duygusal gerilimlere daha fazla dayanamaz. Aklını kaybeder. Hala Aşiyan mezarlığı etrafında dolaşan bu genci oraları dolaşmaya giden herkes görebilir. Kızın annesi fenalaşır ve bir hafta kadar sonra kalp krizinden ölür. Geride kalan baba, yaşarken vasiyetimdir diye konu komşuya bir söz verdirir. Bu delikanlı ve kızımı oradan geçen herkes ansın. Aşklara ve inanılmaz sayılan olaylara herkes saygı duysun der. Rahmetli Akrep Nalan'ın söylediği Aşiyan Aşkları şarkısı da ilhamını bu olaydan almıştır. Bundan sebeptir ki belediye Aşiyan Mezarlığı'nın önündeki o garip yolu bozamamış ve bu ağacı kesememiştir. Ve o ağacın altına aşkların anısına bir bank koymuşlardır. Ve yine bundan sebeptir ki yıllardır insanlar Aşiyan Mezarlığı'nın önündeki dev ağacın oradan geçerken 3 kere kornaya basarlar. Aşıkların anısına, kendi aşklarının gerçekliğini kanıtlamak için. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.